Ben de İlker.
Bugün sizlerle çok denemesi olan, hatta şu anda ne olduğunu bilmiyorum.
Aynen yani bıktım.
Evet ama şu an ilk vlog.
Bıktım yani. Aynen.
Çok denemesi olan ilk vlogumuz.
İlk vlogumuz.
Evet, şimdi başladı sonunda.
Kesinlikle.
İnşallah başlar ve biter.
Aynen yani artık bıktım.
Ben de.
Yani ezberleyebildim.
Kafanıza silah dayamıyorlar.
Dayıyor gibi oluyorlar.
<laughs> Aynen.
Şimdi yanımda İlker var. Karşımda Kutay var. Kutay sizden gelen soruları okuyacak. Birkaç tane var zaten.
Aynen kesinlikle.
Çat pat öyle çok 30 dakikalık vloglar yok bizde. Abi biz küçüğüz, eziyiz, neyse.
Aynen.
Kutay okuyacak. Kutay video çekiyor bu arada. Bundan sonraki şeylerde Kutay da yanımıza gelecek.
Hmm. Aynen.
Artık dönem dönem neyse işte.
Dönem dönem. Başlıyorum.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Taytlı Hanzo oyuncunun kurulmasına nasıl karar verildi?
Şöyle başlayalım. Şimdi biz Aziz Gaming'i kapattık. Hani belli bir sorunlar vardı. Ne oldu? Hani ben format attım bilgisayara. Benim formatlar zaten bitmez.
Aynen yani o formatlar. Artık haftada bir ben aldığım zamandan beri format atmadım bilgisayarı. Yani. Bir de e-posta unutuyorsun.
Üstüne üstlük bir de e-posta gitti. Bu da Chrome şeylerimiz Toptan gitti bizimki böyle.
Yani şifresini unutmadım toplam toptan.
Toptan.
Hani yarım silelim değil de biz toptan sildik böyle. Sonra dedik işte yenisini oluşturalım. Böylece oluştu Taytlı Hanzo Oyuncu da hani öyle bir geçmişi var.
Aynen.
Peki Taytlı Hanzo ismi nasıl bulundu?
Aynen.
Bence benim en merak ettiğim.
Soru yani. Tabii ki de bunun en kolayını Burak buldu.
Ama tabii artık en merak ettiğim değil. Çünkü bu 35 falan denememiz yani.
<laughs> Aynen. <laughs> Yani.
Denemeler.
Sürekli bir aksilik çıkıyor. Sürekli bir aksilik çıkıyor. Videoyu durduracağız. Devam ettireceğiz. O da tam arada kesiliyor, olmuyor. Neyse. Taytlı Hanzo oyuncu ismi nasıl bulundu?
Aynen yani.
Kim buldu?
Şimdi ismi ben buldum.
Burak buldu.
Hani Aziz Gaming'i İlker bulmuştu.
Aynen.
Sevmemiştim zaten açık konuşmak gerekirse.
Ben sevmiştim açıkçası.
Sen zaten seversin yani.
Bulduğun ismi sen seversin zaten.
Bildiğimiz bulduğun ismi sen seversin.
Şahsen ben de sevmiyordum.
<laughs> Yani nasıl bulundu?
Burada tek seven ben miyim ya?
Nasıl bulundu? Şimdi oraya hiç girmeyelim. Şöyle bulduk. Şimdi biz İlker'le işte kapattık Aziz Gaming, hiç video çekmeleri bıraktık toptan. İşte yeni kanal oluşturalım çabasındayız. Hani yeni kanal oluşturalım.
Aynen.
Yine yeniden bir video çekelim. Hani değerlendirmeler yapalım. Yine işte hani sizlerle birlikte olalım. İşte yeni bir şey bulalım. Sonra işte dedi Hani isim bulalım çabasındayız. İnternetten bulalım. İlker işte araştırıyor, ben araştırıyor.
Aynen. Araştırıyoruz, birbirimize bağırıyoruz bu arada sen niye bulmuyorsun diye.
Ondan sonra işte birkaç tane atışmamız falan oldu. Sonra ne oldu? Ben işte internetten hani sonunda bulduk. Hani Barbarous Gamers adında bir kanal bulduk. Aslında ilk ismi buydu kanalın yani.
Aynen.
Barbarous Gamers'tı. Sonra bunu
Barbaros Games var.
Barbaros
Barbar oyuncular.
Türkçesi? Ha, Barbar.
Barbar oyuncular. İşte bunu Kutay'a paylaştık. Hani Barbarous Gamers olarak.
Aynen.
Kutay dedi siz Türksünüz dedi. Hani yabancı şeylere ne gerek var dedi. Hani bir Türkçe isim bulun öyle yapın dedi.
Aynen.
Daha çok ilgi çeker dedi. Hani komik olur dedi. Hani güzel olur dedi.
Aynen.
Hoş olur dedi.
Mesela uçan süngere bakın dedi.
Öyle bir şey demedi.
Öyle bir şey dedi bana.
Dememişimdir. Yani demiş de olabilirim, bilmiyorum.
Öyle bir şey dedi. Öyle bir şey dedi.
Neyse devam et.
Ben hatırlıyorum o anı.
Evet sonra.
Sonra işte ben buldum. İlker dedi yürüyen sünger olsun dedi.
Benim eski kanalımın ismi.
Yani ne olabilir? İlker'den çıkan işte ancak bu kadar.
Evet.
Sonra işte dedim Barbarous Gamers'ın Türkçesini çıkardık. Barbar oyuncular. Hani Barbar'ı değiştirdik. İki değişim uğradı. İlk önce Cro'ydu. Sonra tekrardan değiştirdik. Hanzo oldu. Hanzo'yu tamam dedik. Hanzo ortada böyle kaldı. Orta olduğunu bilmiyorduk. Hanzo oyuncular oldu.
Aynen.
Sonra işte yanına gelebilir. Ne gelebilir? Soluna sağına mesela.
Yani o anda Burak'ın zihni Tight'ı
Dedik sonra benim
Birden dank etti böyle.
getirdi.
böyle ışıklar yandı.
Işıklar belirdi ve ne yazdı?
Ve tight.
Tight.
Sonra tight ne olabilir? Oradan da tight'lı çıktı. Bu sefer böyle süper bir mavi ışık odadan fışkırdı böyle. Ortam böyle masmavi oldu. Sonra dedik Tight Hanzo oyuncu olsun. İlker'e paylaştım. İlker de dedi tam olabilir.
Yani diğerlerinden daha güzel olduğu için ben de evet olur niye olmasın dedim. Ondan sonra ismini Taytlı Hanzo Oyuncu'ya değiştirdik kaç defa.
Evet. Sonra işte böylece isim de bulunmuş olundu.
Peki. Taytlı Hanzo Oyuncu ne zaman kuruldu? Yani ne zaman kuruldudan ziyade ben size şöyle söyleyeyim. Taytlı Hanzo Oyuncu neden kuruldu?
Tight Hanzo daha önce söylediğim gibi zaten.
Neden kuruldu? Yani Azelisa Gaming kapandığı zaman bizim yeni bir kanal kurmamız lazımdı. Kanalsız kalmayalım hesabı. Ondan sonra araştırdık, sorguladık. Taytlı Hanzo Oyuncu.
Tamam. Peki. Taytlı Hanzo Oyuncu kimler tarafından kuruldu?
İlk önce İlker ve ben tarafından, sonra sen de dahil oldun. Yani böylece İlker, Burak, Kutay üçlüsünden oluşmuş oldu.
Yani Kutay da dahil oldu. Aynen.
Bye. Neyse. Birazdan söylerim. Peki. Burak kimdir? Biraz anlat.
Burak kimdir?
Hadi kimdir?
Neyse. Burak kimdir? Burak heyecan dolu. Aksiyoner, aktör.
Aksiyon. Aktör. <laughs> Gaza geldi.
Aktör, Böyle oyun videoları çeken, heyecanlanan, heyecanlanmayan, sakin.
Ama peki videolarda neden sakinsin?
Ha, o konu şey hani böyle heyecanlanınca böyle hani çok argo çıkabilir, küfür çıkabilirdi yani. Sakinlik o bakımdan bende. Hani küfüre yani
Evet, küfüre karşılık yani.
Küfere karşılık
kendimi
Küfüre karşıyız.
bizim ilk kuralımızdır.
yani aslında ben böyle hiperaktif gibiyimdir ama hiperaktif değilim, sorun var.
<laughs>
<laughs> Hani ben hızlı hareket ederim falan ama yani.
Hiperaktif arıyorsan yan tarafına bak.
Ama o sen hızlı koşamıyorsun şimdi, tamam.
<laughs>
Yani öyle yani.
Kimsin sen?
Kimim ben? Ben neyse soyadını söylemeye gerek yok. Ben Burak yani direkt böyle Burak. Adım Burak sadece, böyle diyeyim ben. Baş insan bitti.
İnsan. Bitti. İnsan.
Standart bir insanım ben.
Standart insan modeli karşınızda gördünüz.
Aynen böylece.
<laughs> Peki İlker kimdir? Sen biraz anlat kendini.
Bu değişik model oluyor.
<laughs> Evet.
Ay, İlker aslında hiperaktif, asosyal, hiperaktif, bir oyuna çabuk bağlanan, oyun düşkünü, oyun videoları çeken, korku oyunlarında aşırı korkan, normal yaşam oyunlarında heyecanlı, aksiyon oyunlarında aksiyonlu, hayal dünyası.
Ha, İlker eşittir hayal dünyası demek zaten.
Aynen.
Peki. Taytlı Hanzo oyuncu neler yapar?
Bitiyor mu artık?
<laughs> Az kaldı, 2 soru kaldı.
Allah'ım bitiyor mu? İki soru kaldı, tamam.
<laughs> Taytlı Hanzo oyuncu neler yapar?
Evet, şu anda kendime geliyorum. Birazcık enerjim doluyor. Taytlı Hanzo oyuncu neler yapar?
Aynen.
Taytlı Hanzo oyuncu oyun videoları, oyunların değerlendirmelerini, oynanışlarını ve rehber videolarını çeken, bir de vloglar var tabii ki.
Bloglar en başta. <laughs> Yani 35 defa denedik burada.
İlk önce söylemiştim. Aynen 35. Yani şimdi olacak, inşallah olacak, artık iki kaldı.
Aynen. Artık bıktım.
Artık herkes böyle dikkatli olmalı artık.
<laughs> Ben ölüyorum artık.
<laughs> Herkes dikkatli olmalı artık, neyse. Oyun değerlendirmeleri, videoları, vlogları ve vesaire çeken kanal.
Sana şunu sorayım. Oyun sınırlamanız var mı? Çünkü ilk başta Minecraft'ta başlamıştınız AZX'e Gaming'e.
Aynen yani.
Evet.
O konuda
Şu anda oyun sınırlamanız var mı? Ne tür oyunlar? Ne olacak yani? Bundan bahset.
Şimdi oyun sınırlamamız bilgisayarda tabii ki yani her bilgisayar olduğu gibi var. Hani bilgisayar olmayan bilgisayar da var ama bizimkiler hani oyun sınırlaması tabii ki var.
var tabii ki de, olmaz olur mu?
Şimdi şöyle ki bu ay içinde bir PlayStation gelecek.
Aynen.
PlayStation 3 gelecek.
Aslında PlayStation değil.
Gelmesi lazım yani.
PlayStation geldi de. PlayStation var da.
Game Capture.
Aynen Game Capture cihazı yok. O yüzden video çekilmiyor şu anda ama onu temin edeceğiz.
Çekilmiyor. Sorun o.
İnşallah.
Aynen.
Şubat ayında Sömestr'da mı oluyor?
Şubat değil ya.
Sömestr.
O kadar geç kalmayız herhalde. Ha, Şubat ayında ha şeyden bahsediyorsun.
Herhalde 4'ten bahsediyorum.
Ha, PlayStation 4 gibi gelme
Aynen.
PlayStation 4 evet o şey var.
olasılığı var.
Hani tüm yani biz böylece para biriktirip bir
Aynen.
Böyle
PlayStation 4 şeyindeyiz. Hani alalım hani Game Capture'la birlikte ondan da video çekelim şeyindeyiz.
Alalım. Almak zorundayız yani artık.
Yani bir PlayStation 3, PlayStation 4 hani bir Xbox.
artık ona geçiş yapalım.
Aynen.
Evet.
Ya ben hala PC ile Xbox arasındayım ama neyse.
Peki. Şu anda ne tür oyunlar çekiyorsun?
Şu an Minecraft tarzı,
Ya, Unturned oyunun içindeyiz.
Unturned Minecraft. Hani ileride belki
Aziz Game'de Mafya falan da vardı herhalde.
ha, evet, Mafya onu çekmiştim ben.
Evet, çekimleri vardı fakat
Ya çekim aslında bayağı bir çekim var. Şunu da belirtelim. Neredeyse her gün 2-3 tane video çekiliyor. Ama ya bir videoda sorun çıkıyor, bir şey oluyor.
Hani o videolar
aynen.
Bazen siliniyor, bazen seste bir problem çıkıyor.
silinmekte yani.
Yani bazen bir videoyu 30-40 defa çekebiliyorsun.
Aynen.
Çünkü çok aksilik çıkıyor.
Aynen, bir görüntülenme sorunları oluyor.
Aynen.
Görüntü sonra yok içeri
Siyasi.
Yani onu
girenler,
Aynen.
yapmaktan
içeri girenler, dışarı çıkanlar falan filan.
Sesler mesler ya, onun için birazcık zor oluyor.
Yani of.
Bizim ortamımızda gerçekten zor video çekmek.
Evet. Peki Taytlı Hanzo oyuncunun amacı nedir? İnsanlara katmak istediği nedir?
Taytlı Hanzo oyuncunun insanlara katmak istediği en önemli unsur bir tane mesela söyleyeyim. Küfürsüz.
küfürsüz videolar ya küfre alıştırmamak.
Küfürsüz video hani küfürsüz video yani tek amaç bu bizde. Hani insanları küfürsüz de eğlendirebilmek bizim tek amacımız.
Aynen. Yani sadece
Hani böyle diyelim.
mesela Unturned'da oynayan bazı kanallar yani diyaloglarının %95'i küfür. Küfür makinesi. Bip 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 bip.
Yani
Yani.
ya bizim tek amacımız bu.
Ha, tamam. O zaman şu an programımızın sonuna geldik.
Aynen. Yani evet kesinlikle yani
Allah'ım bitiyor.
Bitiriş yap.
şükürler olsun.
Bitiyor.
Bitti.
Bitiyor.
Yes.
<laughs> Aynen.
Evet. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.